Köyün kenarında, eski taş duvarlı bir evde yaşayan Hatice Hanım, yıllar önce kocasını kaybetmişti. Yalnızlığına alışmaya çalışsa da, kalbinin derinlerinde hep eksik kalan bir şey vardı. Kızı Ayşe büyüyüp evlenmiş, yakışıklı ve çalışkan damat Ömer'i eve getirmişti. Ömer, köyde herkesin sevdiği, yardımsever ve güler yüzlü bir gençti. Hatice Hanım, damadını ilk gördüğü günden beri onun iyi niyetini, gücünü takdir ediyordu. Ama zamanla farkına varmadan içinde başka duygular filizlenmeye başladı. Bu duygularını bastırmaya çalışıyor, o benim damadım, kızımın eşi diyerek kendini dizginliyordu. Fakat kalbinin çarpıntısı bazen söz dinlemiyordu. Bir yaz günü, Ayşe komşulara gitmişti. Ömer bahçede odun keserken Hatice Hanım ona limonata getirdi. Terden ıslanmış gömleğiyle Ömer çok genç ve güçlü görünüyordu. Hatice Hanım bardağı uzatırken elleri titredi. Ömer gülümseyip, "Sağ ol anne," dedi. Bu anne hitabı Hatice'nin kalbine bıçak gibi saplandı. İçinde başka bir kadınlık sesi, "Ben sadece anne değilim" diye haykırıyordu. Günler böyle geçti. Ömer sık sık kaynanasına yardım ediyor, birlikte bahçede, mutfakta iş yapıyorlardı. Her defasında göz göze gelmemeye çalışsalar da, gözler bazen dili ele veriyordu. Bir gün yağmur bastırdı. Ayşe yine evde yoktu. Ömer, Hatice Hanım'ın evine sığındı.
Elbiseleri sırılsıklamdı.
Hatice hemen sobayı yaktı, ona eski bir ceket verdi. Sobanın yanında otururlarken göz göze geldiler. "Ömer," dedi Hatice Hanım titrek bir sesle.
Anne?
"Bana öyle deme." Ömer dondu kaldı. İçinde fırtınalar koptu. Hatice Hanım'ın gözlerinden yaş süzülüyordu. Yıllardır içinde tuttuğu duygular o anda açığa çıkmıştı. O günden sonra aralarında geri dönülmez bir bağ kuruldu. Yasak, korku ve tutku birbirine karışmıştı. Ayşe hiçbir şeyden habersiz, annesinin ve kocasının yan yana olmasına seviniyor, "Ne güzel, ailem birbirine kenetlenmiş" diyordu. Ama bu kenetleniş, görünmeyen bir sırla örülüyordu. Köyde yavaş yavaş fısıltılar başladı. Ömer çok sık kaynanasının yanında diyorlardı. Ama hiç kimse kanıt görmemişti. Bir gün köyde şenlik oldu. Herkes dans ederken, Ömer ve Hatice kalabalığın ortasında bile birbirlerini arayan gözlerle bakışıyordu. Kimse fark etmiyordu ama ikisinin yürekleri aynı ritimde çarpıyordu. Böylece ikinci hikayede başlamıştı. Kaynana ile damadın yasak ama vazgeçilmez aşkı. Kalplerine düşen ateş, onları hem birbirine bağlayacak hem de hayatlarını altüst edecekti.
Yağmurlu geceden sonra, Hatice Hanım ile damadı Ömer'in arasında sessiz ama güçlü bir bağ doğmuştu. O gece söyledikleri birkaç kelime, gözlerindeki gizli anlam, kalplerine mühür gibi kazınmıştı. Hiçbir şey açıkça yaşanmamış olsa da, artık birbirlerinden kaçmaları imkansızdı. Ertesi gün köyde hayat yine olağan akıyordu. İnsanlar tarlalara gidiyor, hayvanlarla uğraşıyor, meydanda çocuklar oynuyordu. Ayşe mutfakta annesine yardım ederken, Ömer bahçede çalışıyordu. Her şey normal görünüyordu ama Hatice'nin yüreği normal değildi. Oğluna değil, damadına bakan bir kadının kalbi gibi çarpıyordu. Geceleri uyuyamaz oldu. Pencerenin önünde oturuyor, yağmur damlalarını dinliyor, gözünün önüne Ömer'in bakışlarını getiriyordu. Ellerini dua için kaldırıyor ama dudaklarından çıkan kelimeler karışıyordu. Allah'ım kalbimi sustur. Bir gün Ömer tarladan döndü. Ayşe evde değildi, komşulara gitmişti. Hatice Hanım ona sıcak çorba koydu.
Sofrada yalnız değiller.
Çorbanın buharı yüzlerine vuruyordu ama içlerindeki ateş daha güçlüydü. Ömer, dedi Hatice Hanım yavaşça. Bazen seni gördüğümde çok korkuyorum. Ömer kaşığını bıraktı. Ben de korkuyorum, dedi. Çünkü içimden geçenler bana günah gibi geliyor. Sessizlik oldu.
İkisi de gözlerini indirdi.
Ama masanın altında ayakları birbirine istemeden değdiğinde ikisi de irkildi. Köyde dedikodular yavaş yavaş yayılmaya başladı. Ömer kaynanasına çok düşkün diyorlardı. Kadınlar çeşme başında fısıldaşıyor, erkekler kahvede imalı bakışlarla konuşuyordu. Fakat kimse gerçeği bilmiyordu. Ayşe ise her zamanki gibi kördü. Annesinin gülümsemesini, Ömer'in ilgisini güzel bir aile bağı sanıyordu. Anne, sen gençleşmişsin sanki, dedi bir gün. Hep böyle mutlu olmanı isterim. Hatice'nin kalbi sıkıştı.
Gözleri doldu.
Çünkü gençleşmesinin sebebi kendi kızı değil, damadıydı. Bir gece köyde elektrikler kesildi. Her yer zifiri karanlığa büründü. Ömer elinde kandille Hatice'nin odasına geldi. Anne, korkmayın, dedi. Ama onun sesinde hem koruyan bir evlat, hem de gizlice seven bir erkek vardı. Kandilin titrek ışığında yüzleri birbirine çok yakındı. Hatice'nin dudakları titredi, gözlerinden yaş süzüldü. Ömer, keşke başka bir zamanda, başka bir hayatta tanışsaydık, dedi. Ömer'in gözlerinden de yaş geldi. O anda konuşmadılar, sadece birbirlerinin ellerini tuttular. O karanlık gecede kalplerindeki sır daha da büyüdü.
Ama bu sır uzun süre gizli kalamazdı. Köy küçük, gözler keskin, diller acımasızdı. Ve her geçen gün, aşkları onları hem birbirine bağlayacak, hem de uçurumun kenarına daha da yaklaştıracaktı. Köyde bahar yaklaşmıştı.
Karlar eriyor, dereler siruldiyor, kuşlar yuvalarına dönüyordu.
Ama Hatice Hanım ile damadı Ömer'in yüreğinde erimeyen, aksine giderek büyüyen bir sır vardı. Artık birbirlerinden uzak duramıyorlardı. Ne kadar günah deseler de, kalplerinin sesi akıllarının önüne geçiyordu. Bir gün Ayşe pazara gitmişti. Evde sadece Hatice ile Ömer vardı. Bahçede birlikte oturuyorlardı. Gökyüzü berrak, hava sakindi. Ömer, Hatice'nin ellerini farkında olmadan tuttu. Hatice geri çekmeye çalıştı ama gücü yetmedi. Ömer, dedi kısık bir sesle. Bu doğru değil. Ben senin kaynananım. Biliyorum, diye karşılık verdi Ömer. Ama sana baktığımda kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. O an dudakları birbirine çok yaklaştı.
İkisinin de nefesi titriyordu.
Ama Hatice son anda başını çevirdi, gözlerinden yaşlar aktı. Allah'ım bizi affet. Günler böyle geçti. İkisi de kendilerini tutmaya çalıştı ama gizli bir bağ gibi her an birbirlerini arıyorlardı. Ömer tarladan dönerken bahane bulup kaynanasına uğruyor, Hatice ise her seferinde onun yolunu gözlüyordu. Köyde fısıltılar artmaya başladı. Kadınlar çeşme başında, Hatice çok gençleşti sanki diyorlardı. Erkekler kahvede, Ömer hep kaynanasının yanında diye konuşuyordu. Ayşe ise hala hiçbir şeyin farkında değildi. Bir akşam köyde büyük bir düğün oldu. Herkes meydanda eğleniyordu. Hatice başına işlemeli yazmasını takmış, güzel elbisesiyle genç kızlar kadar alımlı görünüyordu. Ömer onu görünce nefesi kesildi. Kalabalığın içinde göz göze geldiler.
Ubek ikisini titreşmişti.
Gece yarısı, düğün bittiğinde Ömer bahçeye çıktı. Yıldızların altında biraz yalnız kalmak istiyordu. Bir süre sonra Hatice de dışarı çıktı. İkisi, köyün sessizliğinde yan yana durdular. Ömer, dedi Hatice, sesi titriyordu. Bu yolun sonu felaket. Belki de sonu felaket, dedi Ömer. Ama sen olmadan yaşamak, bana daha büyük bir felaket gibi geliyor. O an, ay ışığında ellerini tuttular. Bu, artık geri dönüşü olmayan bir yemindi. Ertesi günlerde gizli buluşmalar başladı. Bazen bahçede, bazen evin loş mutfağında, bazen de tarladan dönerken yol kenarında. Küçük dokunuşlar, uzun bakışlar, kalplerine kazınan sözler. Her şey onları birbirine daha da bağladı. Ama aynı zamanda korku da büyüyordu. Çünkü biliyorlardı ki köyde sır saklanmaz. Bir gece Hatice odasında dua ederken Ömer sessizce kapıyı açtı. İçeri girdi, gözleri yaşlıydı.
Seni görmeden duramıyorum, dedi.
Hatice gözlerini kapattı.
İçindeki kadınlık, yıllardır özlemini çektiği sevgiyle yanıyordu. Ama dili yine dua ediyordu. Allah'ım bizi sınama. Sonra Ömer'in ellerini tuttu. O an ikisi de sustu, sadece kalplerinin çarpışını dinlediler. Böylece üçüncü bölümde aşk artık saklanamayacak kadar büyümüştü. Kalpleri aynı anda hem cennet hem de cehennem gibiydi. Ve çok yakında bu sır, köyün sessizliğini yırtacak bir fırtınaya dönüşecekti. Bahar geçmiş, yaz gelmişti. Köyün üstüne sıcak rüzgarlar esiyor, tarlalarda buğday başakları sallanıyordu. Ama Hatice Hanım ile damadı Ömer'in kalplerindeki rüzgar çok daha güçlü, çok daha tehlikeliydi. Aylar boyunca gizli bakışlar, sessiz buluşmalar, dokunuşlarla büyüyen yasak aşk artık saklanamayacak bir hale gelmişti. Bir gün Ayşe komşuya gitmişti. Evde Hatice ile Ömer yalnız kaldılar. Sessizlik içinde birbirlerine baktılar. Dudaklarında yıllardır bastırılmış bir söz vardı. Ömer, gözleri dolu dolu kaynanasına yaklaştı. "Seni seviyorum," dedi fısıldayarak. Hatice'nin gözlerinden yaşlar süzüldü. "Bu söz hem bana hayat veriyor, hem de bizi yok ediyor," diye cevapladı. Ve o an birbirlerine sarıldılar. Kalplerinin bütün yükü, bütün yalnızlığı o sarılışta eridi. Ama aynı zamanda bu, felaketin başlangıcıydı. Köyde dedikodular artık fısıltı olmaktan çıkmıştı. Herkes yüksek sesle konuşuyordu. Ömer kaynanasına tutulmuş. Kadınlar çeşme başında, erkekler kahvede aynı şeyi söylüyordu. Bu sözler Ayşe'nin kulağına kadar ulaştı. Başta inanmadı. "Annem öyle biri değil, kocam bana ihanet etmez," dedi. Ama kalbine kuşku düştü. Ve bir akşam gözleriyle gördü. Bahçede, ay ışığında Ömer ile annesi yan yana durmuş, birbirlerinin ellerini tutuyordu. Ayşe'nin kalbi paramparça oldu. Gözyaşları içinde bağırdı. "Siz, nasıl yapabildiniz?" Hatice dondu kaldı, elleri titredi. Ömer ne diyeceğini bilemedi.
Elif'in gözlerindeki aşk, ikisini de susturdu.
O günden sonra evde huzur kalmadı.
Ez, ne annesine bakabiliyor ne de kocasına güvenebiliyordu.
Köyde herkes onları konuşuyor, aile onuru yerle bir oluyordu. Sonunda Ömer ile Hatice bir karar verdi. Gecenin bir yarısı, köy sessizken yola çıktılar. Arkalarında bütün hayatlarını, evlerini, insanlarını bıraktılar.
Birbirlerine sarılarak yürüdüler.
"Belki başka bir yerde yeni bir hayat kurarız," dedi Ömer. "Ama kalbimizdeki yükten asla kurtulamayacağız," dedi Hatice. Yıldızların altında, kimsesiz yolların ortasında kayboldular.
Yıllar sonra bile köyde o hikaye fısıldanmaya devam etti. Kaynana ile damat birbirine tutulmuştu, sonunda köyü terk ettiler diye anlatılıyordu. Kimi lanet okudu, kimi gizliden gizliye, belki de bu gerçek aşktı dedi. Ama herkes bir konuda hemfikirdi. Bu aşk hem onları birbirine kavuşturdu, hem de bütün hayatlarını yakıp kül etti.